Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sazan avında kullandığımız yaylardan ve method feeder sistemden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonrasında yayımıza ve method feeder kurşunumuza uygun olan rigi takacağız. Son olarak da hamurumuzu üzerine sıkıp avcı bir konuma getireceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o halde videomuza başlayalım. Öncelikle burada kullanacağımız ekipmanlardan biraz bahsedelim. Burada sazan avında kullandığımız yaylar var. Bu yay özel bir yay arkadaşlar. Kendimiz yaptık. Şurada av marketlerinde ve piyasada bulunan normal küçük standart yaylar var. Burada da method feeder kurşunumuz var. Bu kurşunun teknik özelliklerinden bahsedelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunun altında bir kurşun var. Şu kısma hamur sıkılıyor. 35 gram bir kendi ağırlığı var bunun. Şöyle kendi üzerinde silikonları mevcut. Şuraya hızlı sök tak aparatımızı takacağız. Şurada hızlı sök tak fır döndürenimiz var. Klipsimiz var. Şurada iki adet bu takıma uygun olan riglerimiz var arkadaşlar. Riglerimiz kısa. Tahmini bir 15 ve 20 santim arasında. Öncelikle yayımızdan başlayalım. Şöyle yakından bir göstereyim yayımızı. Yayımızın şu kısmına hamuru sıkacağız. Şu kısmına bir adet klips. Şu kısmına da bir adet yuvarlak halka. Şöyle yakından göstereyim. Spinci arkadaşlarımız daha iyi bilir. Spinde bu halkalar çoklukla kullanılır. İğneyi değiştirmek için ve takmak için. Şurada ise bir adet hızlı sök tak fır döndümüz var. Şimdi bunu da yerine koyalım. Şimdi halkamızı yayımızın içine takacağız. Şöyle bir çekelim yayımızı. Şu kısmından halkamızı içine takıyorum. Şöyle geçirdik. Evet, görmüş olduğunuz gibi yayımıza bir adet halkamızı taktık. Şimdi ise bu halkaya hızlı sök tak fırdöndümüzü takacağız.
Hızlı sök tak fır döndüğümüzü de taktık. Şöyle düzeltelim. Şimdi alt kısım hazır arkadaşlar. Buraya rahatlıkla rigimizi takabiliriz. Buraya hızlı sök tak fır döndü taktık ki rahat bir şekilde rig değişimi yapabilelim. Şimdi üst tarafa geçelim. Buraya bir adet klips bağlayacağız. Şunu şöyle alıp hemen misinamızı getirelim. Öncelikle misinamızı şu fır döndünün deliğinden geçiriyoruz. Ve daha sonrasında şuraya 8 tur sarım yapacağız. Şöyle tuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tur sarımımızı yaptık. Ve şuradan misinamızı ileri ittiriyorum. Tekrar şu arkadan öne doğru geçiriyorum. Ve şurada ve şurada oluşan halkadan misinamızı tekrar alıyorum. Tabii kamera karşısında biraz zor oluyor arkadaşlar bu işleri yapmak. Şöyle tekrar elimle alt taraftan tuttum. Yavaş yavaş kaydırıyorum ipimi. Çekince otomatikman oturuyor zaten. Rahat bıraktım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar düğümümüz de oturdu. Hemen şu fazla kalan kısmı makas yardımıyla kesiyorum. Bu ucu da yakmamız gerekiyor. Yakarsanız daha iyi olur. Şimdi oltamızın ucu hazır. Şöyle koyalım. Sıra yayımızı takmaya geldi. Hemen şu boş bıraktığımız kısımdan fırketemizi geçiriyorum ve kapatıyorum. Evet, şu an oltamız yaya bağlandı. Şimdi ise ucuna uygun olan rigi takabiliriz.
Şöyle rigimizi de gösterelim. Önceden yapmış olduğum bir rig arkadaşlar. Tahmini 17 santim civarında toplam uzunluğu. Kısa bir rig kullanıyoruz. Çünkü karışma olasılığı yüksek olduğu için kısa rig kullanmamız gerekiyor. Anti-tangle'ımız var üzerinde. İpimiz kaplamalı bir ip. Şu kısımda görmüş olduğunuz gibi ESP mısırımız ve boncuğumuz mevcut. Gayet güzel avcı bir takım. Güzel balıklar yakalama şansımız oldu arkadaşlar bu takımla. Şimdi hemen yayımıza rigimizi takalım. Şöyle şurayı genişletip takıyorum. Ve daha sonrasında karışmaması için anti-tangle'ımızı oturtuyorum. Evet. Bu arada yine bayağı <laughs> keskin. Hemen batıyor. Bu yaylı takımın özelliği, hamurunuzu buraya sıktıktan sonra muhtemel olarak yeminizi de hamurunuzun üzerine koyuyorsunuz. Ve bu şekilde balıklar yemi yedikten sonra asıl yeminiz yani iğneniz dışarı çıkmış oluyor. Birazdan bunu da göstereceğiz. Güzel bir takım, avcı bir takım. Şimdi method feeder sisteme geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi method feeder kurşunumuz bu şekilde. 35 gram bir kurşun. Altında kurşunu var. Üzerine yem takılıyor. Şu şekilde de bir aparatı var. Yemimizi buraya göz kararı koyup bununla bir sıkılaştırıyoruz, oturtuyoruz ve daha sonrasında kullanıyoruz. Hemen bunu misinanıza nasıl takacağınızı göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bu kısım bizim misinamızın gireceği kısım olacak. Şu kısım ise hızlı sök tak fır döndüğümüzü takacağımız kısım olacak. Buradan misinamızı gönderiyorum. Genelde bu sistemi ip misinayı da kullanıyorlar. Sizler dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle misinamızı geçirdik. Ve şuraya hızlı sök tak fır döndüğümüzü bağlayacağız.
Hemen fırdönlümüzün deliğinden geçirdim misinamızı. Yine buna da aynı şekilde 8 kere düğüm atacağız. Şuradan tuttum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 kere doladık. Şöyle hafiften misinamızı ileri ittirip şu oluşan küçük delikten misinamızı geçiriyorum. Şurada oluşan yuvarlağın içinden de geçirip şöyle sıkma işlemini gerçekleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi hızlı söktak fırdönlümüzü de taktık. Hemen şu kalan kısmı makasla kesip daha sonrasında da yakıyoruz. Şu an takımımız hazır sayılır. Şimdi feeder kurşunumuzun içine doğru misinamızı çekiyorum. Ve şuraya sert bir şekilde misinayı çekerek hızlı söktak fırdönlümüzü oturtuyorum. Evet. Hızlı söktak fırdönlümüz görmüş olduğunuz gibi feeder kurşunumuza oturdu. Bu hiçbir şekilde buradan kayma yapmaz arkadaşlar. Şimdi ise feeder kurşunumuza uygun olan rigimizi takacağız. Soft ipten yapılmış pop-up bir rig kullanacağım arkadaşlar bu sistemde. İpimizin üzerinde herhangi bir kaplama yok. Şurada ufak bir kurşunumuz var. Şöyle ucunda 16 milim yüzen bir pop-up var. Tabi kaldırma kuvveti fazla değil. Sığ sularda iğnenizi şu şekilde yapıyor. Fakat derin sulara attığınız zaman basıncın artmasıyla şu şekilde kalkıyor. Şimdi hemen montajını yapalım. Yine aynı şekilde hızlı söktak fırdönlümüzden ipimizi geçiriyoruz.
Şöyle ipimizi geçirdik. Şimdi ise anti-tangle'ımızı gönderiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu sistem de hazır. Gayet güzel bir sistem. Fazla vakit kaybetmeden hemen üzerine hamurunu sıkalım. Evet arkadaşlar, burada geçen hafta yapmış olduğumuz hamur var. Bu hamurun nasıl yapıldığını izlemek istiyorsanız şuradaki ikona tıklayabilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında da bu hamurun yapılış videosu mevcut. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, hamurumuzdan bir parça aldım. Şimdi öncelikle şu kalıbımıza şu şekilde kapanacağı için şuradan rigimizi koyabiliriz. Rigi içine koyduk. Şurada küçük bir tane de destek yeri var. Hamurumuzu içine bastırıyorum. Ve biraz alalım. Ve daha sonrasında kurşunumuzu üzerine getirtip oturtuyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kurşunumuz oturdu. Hemen şuradan açalım. Evet, feeder sistemimiz hazır. Şöyle tekrar yakından gösterelim. Buradaki yem dağıldıktan sonra yemimiz ortaya çıkacak. Ve daha sonrasında şu şekilde avcı bir konuma gelecek. Hemen şuradan çıkaralım biz de. Fazla tutmuyor arkadaşlar zaten. Şu şekilde avcı bir konuma gelecek. Ve buradan balıklar rahatlıkla yeminizi alacaktır. Bunu isterseniz siz sonradan şu kısma da koyabilirsiniz. Fazla gömmeden elinizle. Veya hiç de gömmeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Fakat genelde bu sistem gömülü vaziyette kullanılıyor. Şimdi yayımıza geçelim. Şöyle tekrar hamurumuzdan bir kısmını elimize alıp yayımızın içine sıkıyoruz. Şöyle elimle başta yayı bastırıyorum içine. Daha sonrasında kapatıyorum. Biraz daha ilave edelim.
Şöyle fazla kalan kısımlara şuralara getirelim. Hamurumuzu bu şekilde oturtalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu sistemimiz de tamam arkadaşlar. Bu rigimiz atarken herhangi bir şekilde karışma yapmaz. Çünkü kaplamalı bir ip. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen geri düzeliyor. Atarken rahatlıkla atabilirsiniz. Tabii ki de kaplamalı ip kullanıyorsanız. İsterseniz iğnenizin bir kısmını şuraya gömebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle gömelim. Tabii biraz zor oluyor burada bu işlemi yapmak. Şu şekilde gömdüm. Şöyle yakından da gösterelim. Balıklar bu hamuru yerken iğnenizdeki düşen mısırı görecektir. Ve hemen oltanıza atlayacaktır. Güzel ve etkili bir sistem. Şöyle iki sistemimizi de bir yan yana koyalım. Bunu da şuradan çıkaralım. Bu pop-up'lar yerine arkadaşlar sizler boili de kullanabilirsiniz. Fakat buraya uygun olan bir hamur kullanmanız gerekiyor. Örneğin buraya hayvansal bir boili takıyorsanız hamurunuzun da hayvansal bir hamur olması gerekli. Yine aynı şekilde meyveli bir boili kullanıyorsanız hamurunuzun içeriğini de ona göre değiştirin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takımlarımızı yaptık. Gayet güzel oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.